Herkese merhabalar. yedi Nisan iki bin yirmi beş. Bugün yaptığım çalışmalar sizinle paylaşacağım. Ee, Türkçe denemesiyle başladım. İlk denemesi olmasına rağmen hayli zor bir denemeydi. İçeriğini göstermem. Fazla zaman kaybı olmasın. Bir tane T Y T fen denemesi çözdüm. Bu da ilk denemesi olmasına rağmen çok yanlışım çıktı. T Y T fenim iyi değil maalesef. Daha sonra iki tane A Y T kimya denemesi, iki tane A Y T fizik denemesi çözdüm. İlki bu şekilde geldi. İkincisine de beş yanlışım çıktı çünkü çok fazla acıkmıştım. Denemeyi biraz geç çözdüm. Hani sırayla göstermiyorum. Öncesinde yaptığım çalışmalar vardı. Çok acıkmıştım. Güzel çözemedim. Ee, daha sonra iki tane A Y T fizik denemesi çözdüm. İlki bu şekilde geldi. İkincisi de beş yanlış. Daha sonra, e, Selin Hoca'nın A Y T tekrar serisine başladım. Si-, sinir sistemini tekrar ettim. Buradan okudum. Daha sonra buradan, e, sekiz test olması lazım. Bakayım kaç test. Evet. sekiz test buradan çözdüm. Daha sonra çemberde uzunluk, bu kitaptan A Y T geometri tekrar ediyorum. Çok güzel oluyor. Kitap çok güzel yani. Buradan başladım. Şu şekilde hemen beş test vardı. Buradan beş test çözdüm. Daha sonra buradan dört test logaritma vardı yanlış değilsem. Buradan evet. Şu an saat biraz geç oldu. Sabah da biraz erken uyandığım için uykum geliyor. Sadece, e, dört test çözebildim. Bir de şurada iki bin yirmi dört sorusu vardı. Onu çözmeye çalıştım. Yine çözemedim. Bu zaten gerçek sınavda da benim kırılma anlarımdan biri olmuştu bu soruyu çözememem. Neyse hayırlısı. Bugünkü çalışmam bu şekildeydi. Ee, sınava kadar hep video atmayı düşünüyorum. Umarım sürekli olur. Sürekli bir çalışma yapabilirim. Umarım. Bu şekilde hepinize iyi çalışmalar, iyi akşamlar.